Herkese merhaba, ben Zugiy. DarkSouls Remastered LetsPlay serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Blighttown'un alt kısmını halletmiştik. Şimdi önce Andre'ye gideceğim. Andre'de Andre'ye gidince e, Zweihander'ın level'ını yükselteceğim. Ondan sonra geriye geleceğim. Chaos Witch Quelaag'ı keseceğiz. Bütün yolu tekrardan göstereceğim Blighttown'dan nasıl geldiğimizi ve nasıl gittiğimizi oraya. Bu arkadaşları kesmiyorum. Burayı salıyorum. Çünkü bunlarla işimiz yok. Ve o özlediğimiz Blacksmith'in çekicinin sesi.
Ah, I could. Why not?
Tabii.
My, I could. I'll be seeing you. Be careful.
Bir daha konuşalım. Herhalde elimizde bir ember daha olması lazım.
My, I've seen what might you.
Aynen.
I could, but
Aynen. Divine Ember'i de al.
made of.
Okey. Şimdi. Önce tabii e, modify etmemiz lazım. Artı beşten artı altıya geçirebilmek için. Tamam. Sonra artı dokuz yapacağım ve iki tane eksik kalacak. Güzel. on üç eksik vururuz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bakalım başka almam gereken bir şey var mı? Elimizde ok var mı? yüz kırk sekiz okumuz var. elli iki tane daha ok alayım. Üstümüzde iki yüz tane ok olsun. Lazım olur.
Don't get yourself killed, neither.
Şimdi Zweihander bayağı güçlü oldu. Bizim hatamız da bayağı güçlü olacak. Bakalım.
üç yüz elli dokuz R bir weapon çok iyi. Bunu bir de buff'lı artı on düşünürsek çok daha iyi olacak. Bir de S T R'miz çok düşük yani. yirmi, yirmi dört olunca daha da yükselecek bununla, haliyle gayet güçlü olacağız. Şimdilik elimde yine Drake Sword'la ilerliyorum. Oka ihtiyacımız yok. Tamamdır. Artık boss'a gidebiliriz. Sizinle yine uğraşmayacağım dostlar. Asansörde yanıma gelirseniz ayrı tabi. Bay bay dostum, bay bay. Haydi bakalım, let's go disco. Hmm, yüzükleri değiştirmediğim için almıyorum Zweihander'ı elime. Alacağım ama yüzüğü değiştirdiğim zaman, yani boss'a doğru gittiğim zaman bu Pyromancer dostumuz bize Pyromancy Flame verecek.
Well, I see. Yeah, I have my Pyromancy the Great. Oh, yeah. By the way, uh, I think you have a knack for it. All you need are the materials. I'll be pleased to help you. Ah, unless you find the magic's unsavory.
Bulmadım.
Yeah, wonderful. I'm sure that, you know, they'll be of some use. Some here, first. A flame from the great swamp.
Pyromancy Flame'imizi aldık.
Why, let's get...
Buradan Pyromancy satın alabiliyoruz. Bunda Pyromancy'mizi, Pyromancy Flame'imize artı verebiliyoruz.
Goodbye then. Beast you take.
Görüşürüz dostum. Şimdi bakalım ne istiyormuş? dokuz bin dokuz yüz elli yedi. Şöyle bir şey daha yapacağım. Biraz iki K kadar olursa güzel. dört K oldu. Elimizde iki K olsun. Son bir level alalım. yirmi iki, yirmi, yirmi bir yapalım. Ve buradan gidelim.
Estus'umuza artı iki yapmıştık zaten. Bir yolda bir önceki bölümden zaten aşağı Blighttown'dan yukarıya doğru çıktığımız için hiç Bonfire'a oturmadan direkt Andre'ye gelip e, level atlama materyalleriyle Andre'ye direkt gidip Firelink Bonfire'ına oturmadan e, silahınızın level'ını yükseltip oradan tekrardan Homeward Bone'layıp direkt olarak Blighttown'a dönüşte tercih edilebilir. Ben videoyu orada bitirdiğim için zaten bir de öldüm bir kere. Tekrardan yürüyerek dön- dönmek zorunda kaldım. Yine burada üç tane dombili dostumuz var. Bunları es geçeceğim. Çünkü boss'a gidiyoruz. Çok güzel. Merhaba Blighttown. Ayağımıza dolanmasın. Aşağıya mı düştü o? Çok iyi. Peşimen geldim mi o kadar gerçekten? Bir de pupu pay düşürdü. Görüyorum. Aa, Mosquito da gördü beni. Sivri. Lazım olur. Belli mi olur? Burası çıktığımız yolun tam aynı yolu, tam ters yolu ama işte inişi. Geldiğimiz gibi aşağıya iniyoruz. İşte bu mesela yine ölüyordum. Mesela burası da tehlikeli. Burası da tehlikeli.
Göremiyorum hiçbir şey. Göremiyorum hiçbir şey. Ya öleyim diye o kadar çok çaba var ki. Yani şu yollardan birine takılalım. Kamera kilitlenme yeri yanlış yere kilitlensin falan, göstermesin kendisini. Bunların hepsi o kadar sinir bozucu şeyler ki. Yavaş yavaş aşağı iniyorum. Burası geldiğimiz yer. İki tane alevin yandığı yerden yukarıya çıkıyoruz. Buradan direkt boss'a gideceğim. Ölürsek ölürüz, kalırsak kalırız. Deneyeceğiz şansım, deneyeceğiz şansımızı. Ama ölürsek bir daha direkt şeyden geleceğim buraya. Firelink'ten. Hadi kısmet. Bunlar burada boss'un kapısında bekleyen büyük taşçı arkadaşlar. Bize taş fırlatıyorlar. Sağdan ufak ufak kaçtık. Zehirden kurtulalım. Aşağıya boss'a doğru gidelim. Bunlar yumurta dostlar. Aslında hiç dost değiller. Yumurta kafalar çok sinir bozucu, çok can sıkıcılar. Bunları kesince içlerinden yumurta çıkıyor, sonra onlar tutuluyor falan. Yumurta oluyoruz, kafamıza düşüyor, bir şeyler oluyor bir sürü. Hiç hoş değil. Equipment'ımızı değiştirelim. Şimdi bu abla Quelaag alev lava, alev kılıcıyla saldırıyor. E, lava püskürtüyor, zıplıyor. Büyük bir A O E patlaması var. Yani büyü patlaması yapıyor. Bunların hepsiyle bizi rahatsız edecek yani. O yüzden bir elimde, gerçi Drake Sword'u almayacağım. Bir elimde Zweihander'la saldırabiliyorken böyle yapacağız. Aynen. Şunlardan bir tanesinden de kurtulalım. Buraya da Gold Pine koyalım. Belki işe yarar. Ve e, Man-Eater Mildred. Bunu zaten kesmiş, kesmiştik diğer bölümün başında. Eğer siz de kestiyseniz burada summon olarak karşımıza çıkacak. Mildred gelsin. Mildred gelinceye kadar o gelsin, hemen Gold Pine'ımızı basalım. Sonra boss'a gidelim.
Hadi Mildred, gidiyoruz. <clears throat> Altı örümcek, üstü kadın. Uf, boşa bela. Zor bir boss. Dikkatli olmak gerekiyor. Hep çift el saldıracağım için Zweihander'ı aldım. Drake Sword'u almadım diğer elime. Bu kılıç saldırısı. Bu patlama mı? A O E patlaması, evet. İki tane vurdum ve sekiz yüz vurdum. Sana bayıldım yeni Zweihander. Ben yüzüğümü değiştirmeyi unuttum. Ama aa, lava yakıyor. Lav yakıyor. Kaç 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 kaç. Ulan bir tane vursana Mildred. Vuramadım mı? Yes. Ulan yüzüğü değiştirmeyi unutarak yine de kestik ya şu Quelaag'ı. Sağ ol Mildred. Thank you. Neyse, iyi ki değiştirmemişiz. Drake Sword'a geri geçiş. Buradan da tekrardan Spider Shield'a geçiş. Şimdi normalledik. Quelaag'ı öldürdükten sonra ne kadar soul verdi fark etmedim ama yirmi iki k soul'umuz var. Önce buraya geliyoruz. İkinci Ring of Awakening'i çalıyoruz.
Burası Sen's Fortress. Evet. Sen's Fortress da açıldı buradan sonra. Ama benim aklımda Darkroot Garden'ın arka kısmını yapmak vardı. Sif'e giden bölümü. Yani orayı komple bitirmek vardı. Neyse, beli çaldıktan sonra, yani şeyi e, çanı çaldıktan sonra aşağı iniyorum. Bu bonfire'ı yakacağım. Ama buraya oturmayacağım. Fazla bonfire göz çıkarmaz. Neyse, Darkroot Garden'ın arka kısmından bahsediyordum. Oraya gitmek istiyorum. yirmi iki K Soul'un hiçbirisini level'ımı harcamayacağım. Harcayamayacağım daha doğrusu. Onun yerine gidip Crest of Artorias alıp o kapıyı açmam lazım. Bu yumurta kafayla konuşuyoruz.
Oh dear, what have we here?
Cevap olarak evet diyeceğiz.
Hmm. But you have no aid. Ah, no matter. I pray that you will.
Bunun peşinden gidiyoruz. Ondan sonra konuş. Bu Quelaag'ın bacısı, kız kardeşi. Covenant sahibi. Chaos Servant Covenant'ına evet katılıyoruz. Çünkü önümüze çıkan her Covenant'ı alacağız. Great Chaos Fireball güzel bir pyromancy. <clears throat> Şimdi Offer Humanity var. Konuşunca hiçbir şey söylemiyor, soru işareti yapıyor. Çünkü Red Witch Ring diye bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. O var. Onu almamız lazım. İlerleyen, oyunun ilerleyen bölümlerinde o olacak. Sonra bununla konuşabileceğiz. Bahsettiği şeyi de anlayabileceğiz. Offer Humanity de e, otuz tane Humanity offer ederek, buna otuz tane Humanity vererek Çok sevdiğimiz Solaire'ın görevini yapmış oluyoruz bununla. Son boss'a Solaire bize summon olarak geliyor. Diğer türlü eğer yapmazsak, yani otuz humanity vermezsek Solaire oyunun bir yerinde deliriyor. Bize düşman olarak karşımıza çıkıyor ve onu öldürmek zorunda kalıyoruz. Ben onu yapmayı tercih ediyorum. Diğer türlü bu Firekeeper'ı öldürüp Firekeeper'ı soluna alıp gidip Estus'umuza artı basıp devam edebiliriz. Ama bunu önermeden, yani bunu önermiyorum ve bunu yapmamayı düşünüyorum.
Are you then, if you need?
Bu arkadaş da işte Servant Roster satıyor ve kafamızda şeyle gelirsek, neydi onun adı? Yumurtayla gelirsek birkaç tane daha şey var, onları da satıyor. Büyü Pyromancy satıyor. Aynı zamanda Pyromancy Flame'imize artı basabiliyoruz. Hmm. Buradan aynen buradan artık şeye gideceğim. Firelink'e gideceğim. Bu Bonfire'da bir kez oturmam gerekiyor. Buradan Firelink'e yürümem gerekiyor çünkü. Bu Bonfire'ı açabilmek için. Ne yazık ki. Buradan Firelink'e uzun bir yürüyüş. Ha bir de şey, e, şu arkada gördüğümüz boşlukta bizi ilk invade eden Dirk vardı ya. O Dirk'ün iki kez daha invade'de onu öldürdükten sonra onun kıyafetleri buraya gelecek, itemları. Sonra onu da gelip alacağız. Buradan sonra ya oraya ya da Sen's Fortress'a gidebiliriz. Yani Darkroot Garden'ın arka bölümü ya da Sen's Fortress. Sanki Sen's Fortress buradan sonra, yani sanki Sen's Fortress için biraz daha kuvvetlenmem gerekiyor diye düşünüyorum. En azından ee, Zweihander'ı tek elle kullanabilecek kıvama geleyim de ondan sonra devam edeyim. Ondan önce şimdi direkt şeye koşacağım. Firelink'e. Firelink'ten Andre'ye gideceğim. Crest of Artorias'ı almaya. Çünkü Crest of Artorias Sif'e gitmek için bize gerekli. Sif'e gitmek için bize gerekli.
Ee, ve o arka kısmı geçip Cat Covenant'ına gireceğiz falan. Biraz işimiz var. Ama onu diğer bölümde yaparız diye düşünüyorum. O bonfire da main bonfire'lardan biri olduğu için on Estus verdi bana. Yine Estus'um on oldu yani. Kendisinden kindle'lanmış. Yükseltilmiş. Yine aynı yolu kullanıyorum. Yani oyunu normalde de hani öyle gezmeye de oynasanız Blighttown'a gelişin en kolay yollarından bir tanesi bu. Master Key ve bu yol. İşte yavaş. Sadece burada biraz yavaş hareket etmek önemli. Merhaba Mosquito. Her yerde peşimdesin. Buraya Zweihander'ı alalım. Yüzüğümüzü de Havel'la değiştirelim. dört yüz doksan beş. dört yüz elli altı. Belki o da dört yüz elli altı idi, ben yanlış gördüm. <laughs> Gelin bakalım. Yani aslında bu dombilleri kesmeme yine gerek yok. Wow. Tamam. Güzel bağırıyorsun. İkisi birden geliyor. İşin kötü kısmı o zaten.
Süpersiniz dostlar. Ama Zweihander artı dokuz diye bir şey var. Aslında Large Titanite Shard kasıp Zweihander artı ona basmak istiyordum iki tane daha da. Neyse, onu yayın dışında yaparım. on beş Humanity de biraz çok. <laughs> Bari buradan Andre'ye gidelim. Bölümü orada bitirelim. Tabii ki gördüğümüz bonfire'lara oturmak bir keyif. Bu kızla konuşmuş muyduk? Hatırlamıyorum. Bir konuşalım.
Did I not expect? Or are you by the looks of you?
Konuşmuşuzdur. Remastered kalitesi. Orijinal Dark Souls'ta buralarda bayağı pikselleniyordu. Perish. Hoş geldin dostum. Kocaman kocaman.
Evet, bu bölümde Quelaag'ı kondikledik. Güzel bir hanımefendiyle tanışmış olduk. Ama kendisini öldürmek zorunda kaldık. Firekeeper'la tanıştık. Ve Andre'nin yanına geldik. LetsPlay serimizin bu bölümünün sonuna geldik. Takipte kalın. Aklınıza bir şey gelirse yorumlarda yazmayı unutmayın. Sıradaki Dark Souls Remastered bölümünde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.